Sevgili izleyiciler, Bağımsız Türkiye Partisi camiası dün akşam İstanbul Zeytinburnu'nda bir araya geldi. Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkan Yardımcısı Harun Kayacı'nın kızı Cemile ile Bağımsız Türkiye Partisi İstanbul İl Gençlik Yönetim Kurulu üyesi Ümit Semerci nişanlandı.
Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkan Yardımcısı Harun Kayacı'nın kızı Cemile Gülsüm Kayacı ile Ahmet Semerci'nin oğlu B T P İstanbul Gençlik Kolları İl Yönetim Kurulu üyesi Ümit Semerci evlilik yolunda ilk adımı attı.
Kıymetli misafirlerimiz, nişan merasimimiz Haşr-ı Şerif ile başlayacaktır.
Çiftin İstanbul Zeytinburnu'ndaki nişan törenine Türkiye'nin dört bir yanından çok sayıda davetli katıldı. Davetin onur konuğu Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş'tı.
Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı.
Tören Kur'an tilavetiyle başladı.
فَإِنْ تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللّٰهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ.
Genç çiftin yüzüklerini Profesör Doktor Haydar Baş taktı.
Bismillahirrahmanirrahim. İki aileyi de ben yakinen tanıyorum. Her iki ailede muhterem ve de geleceğe ümitle bakan iman ehli insanlardır. Bu iki yavrumuza vatana, millete, devlete ve dine hadim ve hadim evlatlar yetiştirmeleri duasıyla e, düğünlerini tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Nişan töreni bu mutlu görüntülerle son buldu.